Selamun aleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam. Ali.
Bugün yani bugün dedi ya aynı günler. Arkadaşlar çok ama çok kritik şu an. Eğer ki ben bu maçı yenilirsem penaltılar, uzatmalar fark etmiyor.
Penaltılarda yenilirse arkadaşlar ben 7 puan oluyorum. Değil mi? Sonra kalan iki maçta yine yeniliyor. Yani Ali'nin ne yapıp ne edip yenmesi lazım.
Evet arkadaşlar.
Penaltılarda yense arkadaşlar 6'ya 1 2 hafta dönebilir. Yani Ali'nin %100 yenmesi lazım.
Eğer ki evet ya
Beraberlik gibi, yenilgi gibi bir lüksü yok Ali'nin. Benim de arkadaşlar yenilmemek gibi bir lüksüm yok. Çünkü yenersem arkadaşlar lig bitiyor. Başka oyunlara yöneleceğim.
ve ben Atadeniz'e popkek borçlu oluyorum. Popkek'in neli istersin kardeşim?
Çikolatalı. <laughs> Sen?
Ben mi? Ben de çikolatalı.
<laughs> Evet. Arkadaşlar bu arada şunları da söyleyeyim. Ali'nin önceki videoda anlattığı çark sistemi bence çok iyi. Neden? Arkadaşlar bazı YouTuber'lar gibi Part 2 gelecek deyip 3 ay 4 ay bekletmiyor insanlar en azından. Yani o bir ay içerisinde full o videolar gelir. Biraz sıkılırsınız ama olsun. En azından o videoyu beklemezsiniz.
Lan. Ya. Ah.
Arkadaşlar Allah aşkına bana bir defans gönderin. Gönderebiliyorsanız. Lütfen defanslarım 100-101. Aşırı kötüler.
Arkadaşlar benim 103 102.
Arkadaşlarımın hep 106'lık Cannavaro'su var. Benim niye yok?
O beleş verildi bu arada.
Ben niye alamadım?
Bilmiyorum, o zaman oynamıyordum falan. Ya beleş verildi o. Mesela benim Oliver Kahn da beleş verildi ata.
Siz etkinlik yaparak aldınız.
Yo, direkt bildiğin beleş seçmeli sözleşmeden. Hatta iki tane beleş verildi. Benim forvetim Van Basten var ya 105. O da beleş verildi.
Şu David Villa da beleş verildi herhalde. Davut.
Yok o değil. Aa, hatta beleş bombacı da verilmişti bir ara.
Yuki Soma olabilir mi? Benim bir arkadaşım
Ama onu ben de alamadım.
Yuki Soma var. Yuki Soma.
Arkadaşlar ya benim hiç bombacım yok.
İşte o Yuki Soma bombacı benim arkadaşımda var bir tane.
Çok çabaladım bombacı çıkartmak için.
Hazard bombacı değil. Bombacı oğlum Hazard.
Değil değil değil. Ne alaka ata?
Hazard bombacı değil, pompacı.
Ya.
<laughs>
Hayır, yapma yapma keltoş. Babana koş.
Ho keltaşa. Keltaşım benim be.
Oho!
Arkadaşlar bu arada sonra lig bittikten sonra arkadaşlar bu atılan tüm golleri derleyip ligin en iyi golünü size seçtireceğiz arkadaşlar.
Bağırma lan milletin içinde!
Arkadaşlar büyük ihtimalle Ballon d'Or'u zaten Burak Yılmaz aldı.
Arkadaşlar altın eldiven de yapalım Ali.
Tamam.
Onu da büyük ihtimalle Victor Bey alacak ama bilemiyorum. Altın kova yapalım. <laughs>
Aynen değil mi, değil mi? Çok komiksin sen zaten. Oh, bu girseydi ligin en iyi golüydü bence.
Arkadaşlar yani şu an için bence ligin en iyi golü.
Arkadaşlar eğer ki aramıza bir arkadaş daha katılırsa falan o tür sürprizler de yapabiliriz bu arada. Katılırsa arkadaşlar onlar gibi yani onlarla da lig çekeriz arkadaşlar. Üçlü lig güzel olmaz mı? Sarar bence.
Bence de sarar. Her hafta biri bay böyle, biri hazırlanır her hafta böyle. Arkadaşlar.
Biri dinlenir, biri diğer ikisi maç atar abi.
Tabii çok iyi olur öyle.
Yani ikili ligden çok bir şey İkili ligden çok bir şey anlayamıyoruz.
İkilik arkadaşlar çabuk bitiyor. Yani 3 video ama eğer üçlü takım olursa yani her hafta 3 video falan. Öyle düşünün.
Ya arkadaşlar harbiden benim bu maçı vermemem lazım. Ya. O <laughs> abi ya kazma.
Arkadaşlar şu an için diğer gollerin hepsi bedava olduğu için şu an büyük ihtimalle en iyi gol Burak Yılmaz'ın az önce attığı o füze.
Aynen bomb ya, füze değil plase işte.
<laughs> İşte plase oldu işte arkadaşlar.
Abi nasıl? Ha. Şuradan bir ligin en iyi gol denemesi.
O gol, o zaten ligin en iyi golü olmazdı çünkü kendi kaleme atıyordum ben.
Arkadaşlar ilk yarıyı 1-1 yapmam lazım yoksa ciddi anlamda stres yapacağım. Oh.
Penaltı. Değil, penaltı değil, penaltı değil.
Oh. Ne?
Penaltı, penaltı oğlum, saçmalama, penaltı. Burak Yılmaz vuruyor herhalde.
Ben de ortaya attın eminim.
<laughs> Ben ortacı değilim. Arkacı ya. <laughs> Kötü esprilerimize devam ediyoruz. Arkadaşlar ilk yarıyı çok iyi bitirdim.
Arkadaşlar yani de helal olsun. Lig sende.
Değil bence. Bence bir 3 olmadan emin olamam.
3 de yaparsın ya. Abi ben çok kötü oynuyorum şu an. Baksana.
Ben sana şaşırdım böyle oynaman oğlum. Sen çok iyi oynuyordun.
Ben sana döşemiştim bir ara.
Bunu ben de sana taşıdım.
Evet.
<laughs> Burak Yılmaz çok iyi oğlum. Van Basten.
Ben sana 5 atmıştım bir ara ya. Çok iyiydi. Ya şu pas geçse bir an önce atağa çıkacağım da neyse. Oliver Kahn zaman geçirme. Bizim atalım da yani bir iki tane şeklimiz olsun yani. 3-0 falan yenilmeyelim. 3-0 yenilgi koyar yani.
Gol.
Yani bir zahmet artık ya. Hadi lan bir comeback gelir mi?
Ama ben sana zaten kullanmadım. Berabere bitse zaten berabere bitmiyor, hiç bir berabere bitme yok da. Şunların rahatlamasını oynuyorum yani artık. Dakika kaç? 60. Hala riskteyiz.
Çok boşluk veriyorum ya. Aha. Çok kasıyor. Kasma. Kasarsan öldürürüm. Ya hayır.
Kastı.
Şuna mal mıyım? Neyim ben? Üf. Arkadaşlar görüyorsunuz çok kasıyor şu an.
Sana kasıyor, bana kasmıyor.
Sana kasmıyor. Koş lan. Aa. Kaçın, uçun. Bir zaman geçiriyor bak. Allah'ım ya. Allah'ım bayıya sen büyüdün de zaman mı geçiriyorsun?
Ali hatırlatırsan senden büyüğüm.
Oh.
<laughs>
<laughs> Kaçma.
Şu an bu skoru sen olsaydın ve ben bu pozisyonu kaçırsam gülmezdim.
Böyle aksilik olmazsa arkadaşlar 85'e 87'ye kadar böyle giderse maç bende.
Aa.
Hadi bakayım. Sanki atacağım da hazırlanıyorum. <laughs> Atarsam yok atarım. Geç Burak. Turnuvanın golü gelir mi?
Aynen, abartma. Kalede Oliver Kahn.
Benden bir yaş küçük, 3 yaş küçük kuzenim olsa derdi ki uy derdi bir an pozisyona. Abi geldiler abi.
Ulan. Neyse arkadaşlar. Aha. Lan oynamıyordum. Boşluğuma geldi. Tamam, bitti bitti.
<laughs>
Bak o.
Oyun soğutmak yok beyler. Ve şampiyon. Şampiyon, şampiyon, şampiyon. Pop kekimi al.
Alırız.
Almazsan seni ifşa ederim tüm 400 aboneye. 400 kişiye seni ifşa ederim abone şey yapmazsan. Evet arkadaşlar. Bu tarz videolar için abone olun da biraz daha oynayalım. Evet arkadaşlar. Şampiyon ben oldum arkadaşlar. Hoşçakalın. Bye bye.